Modern dünyanın en büyük teknolojik devrimlerinden birinin mimarı ve internetin babası olan John Berners-Lee, 1989 yılında CERN'de çalışırken geliştirdiği World Wide Web sayesinde bilgiye erişim ve iletişim anlayışımız kökten değişti. Onun geliştirdiği sistem, hipermetin yapısı, web tarayıcı ve sunucu teknolojilerini bir araya getirerek bugünkü internetin temelini oluşturdu. Berners-Lee bu icadı patentlemedi ve özgürce erişimi açarak internetin tüm insanlık için ortak bir bilgi ağı olmasını sağladı. Bu yaklaşımı sayesinde web, kısa sürede akademiden ticarete, sosyal hayattan eğlenceye kadar her alana yayıldı. Sadece bir mucit değil, aynı zamanda özgür ve açık internetin savunucusu olan Berners-Lee, günümüzde de veri gizliliği, özgür erişim ve dijital haklar üzerine çalışmalar yapmaktadır. Onun vizyonu, internetin aynı zamanda insanlığı birbirine bağlayan küresel bir bilgi ve özgürlük köprüsü olması yönündedir. Berners-Lee, teknoloji tarihinde yalnızca bir bilim insanı değil, özgür bilginin öncüsü olarak unutulmaz bir yere sahiptir.